Merhaba arkadaşlar, Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Yine her zamanki halimle ev barkı toparladım. Sabahleyin erkenden uyandım. Ee, sobamı, sobamız dolmuştu. Bayağı bu eve taşınalı bir defa çırptım. Bu ikinci çırpışım. Kapıyı örttüğüm zaman e, bayağı kara dökülüyordu. Bugün hayat hikayemi anlatacağım sizlere. Ne yemek tarifi vereceğim ne de bir <laughs> bir şeyler vloglar gezdireceğim. Sadece Elmas kimdir onu söyleyeceğim. Bayağı bir yorum alıyordum bu konu hakkında. İşte sabahleyin erkenden uyandım. Sobamı Ayhan oğlumla çırptım. Daha sonra çocuklarımı banyo yaptırdım derken kahvaltı, bulaşık derken e, aklıma kendimi tanıtma videosu geldi. Ben Elmas, <clears throat> Elmas'ın hayatı. otuz yaşındayım. Aksaray ili Gülağaç ilçesi Gülpınar kasabasında doğdum. Doğma büyüme Gülpınarlıyım. Biz beş kardeşiz. dört kız bir erkek. Erkek kardeşim Hasan Otuk. Zaten YouTube kanalından ben izleyen izleyicilerim biliyor az çok ailemi, kayınvalidemi, eşimi, çoluğumu, çocuğumu ama bilmeyenler için kendimi tanıtmak istedim bugün. Annem babam sağ. Ee, Allah daha çok ömürler versin inşallah. Kardeşlerimin hepsi sağ. İki tanesi İzmir'de, bir tanesi Belçika'da, en büyüğüm, en büyük bacım. Ee, Hasan kardeşimle ben de köydeyiz. Köy hayatını çok seviyorum. Zaten e, videolarımdan da anlayabiliyorsunuzdur. Tam bir hayvan sevdalısıyım. Koyundu, kuzuydu, e, tavuktu, ku, e, işte civcivdi. Böyle şeyleri çok seviyorum gerçekten. Onlarla ilgilenmeyi, onları beslemeyi, onları üretmeyi çok seviyorum. Evime düşkün bir bayanım. Ee, mesela eksiğim neyse onları tek tek tamamlamak isterim. Böyle hep bir çaba sarf etmek peşindeyim. Hani başkasının ne varsa benim de olsun isterim. Ee, ben küçüklüğümden belli öyleyim yani. Çocukken de öyleydim. Ee, doğma büyüme Gülpınar'da doğdum. on yedi yaşına kadar Gülpınar'da kaldım. Ailemden <clears throat> ayrıldıktan sonra, yani Demirci'ye gelin geldikten sonra insanın ister istemez hayat hikayesi değişiyor. Hani bir umutla yola çıkıyor insan. İstemediği şeylerle karşılaşıyor. Bazen güzel şeylerle e, tanışıyor. Hiç tanımadığı kişileri tanıyor. Değişik bir ortam oluyor yani anlayacağınız. Ben şöyle anlatayım. İlk olarak e, küçüklüğümden bahsedeyim. Benim annem babam zamanında çok çalışmış. Hala da çalışıyorlar. İşte anneme babama, aileme çok düşkün bir e, kızım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bir bayanım.
Bakımlılığı çok seviyorum. Evime olsun, çoluğuma çocuğuma olsun, kendime olsun. Yani e, giyim, giyim konusunda olsun. Gittiğim yere ayak uydurmayı çok seviyorum. Mesela ahıra gideceksem lastiğimi ayağıma sokmayı severim. Mesela Aksaray'a gezmeye gideceksem veya e, bir çarşıya, bir pazara gideceksem nasıl giyinmesini bilen bir bayanım. Nereye gidersem oraya ayak uydurmayı çok seviyorum. Yaşlıyla yaşlı olmayı seviyorum. Çocukla çocuk olmayı seviyorum. Hayatı dolu dolu yaşamayı çok seviyorum. Ee, bu zamana kadar hani hiç yaşamadığım şeyler kalmadı. Hani insanın aklına ne gelirse, ne kadar dışarıdan size ne kadar güzel görünse bilmiyorum ne kadar güzel göründü ama insanın ister istemez hayatında zorlukları, yaşadığı imkansızlıkları var. Öyle söyleyeyim. Hani her şey video karşısında değil zaten. İnsanın anlatamadıkları var, yaşayamadıkları var, söyleyemedikleri var. Ee, sonuçta bunu herkes izliyor değerli izleyicilerim. O yüzden bazı şeylerim de bende saklı kalsın. Zaten kendi ailem, yakındaki akrabalarım, eşim, dostum her şeyi biliyor. Ee, ben on dört senelik evliyim. Eşim Serkan'la nasıl tanıştık? Eşim Serkan'la e, biz düğünde tanıştık. Düğüne gitmiştim ben annemle. Eşim Serkan da Antalya'da çalışıyordu o zaman. Kendisi e, şey garsondu. Evet, Antal- Antalya'da bir otelde garsondu. Daha ben nasıl kim olduğunu bile bilmiyorum. Hani Serkan Demircili, ben Gülpınarlıyım. Aramızda bir tane e, köy var. Daha sonra e, eşim Serkan'ı arkamızdan takip etti, geldi. Annemle düğüne gitmiştik biz. Bizim evi kadar takip etti. Motosikleti vardı, Java'sı. Oradan takip edince evimizi buldu. <laughs> Daha sonra peşimizi bırakmadı tabii Serkan. Babam e, neyse altı ay falan işte Serkan'la biz o zaman telefon falan yoktu. Burada bu şeyden on üç on dört sene önce yani kızların falan telefonu yoktu o zaman. Şimdi çoluğun çocuğun elinde telefon olduğuna bakmayın. Biz e, benim bir komşunun kızı vardı. Onun telefonuyla falan birkaç defa konuştuk Serkan'la. Daha sonra bu benim yazgım kaderimmiş işte. E, bana dünür, dünür gönderdi Hatice teyzenizi. Hatice teyzenizin de kulağı çınlasın bu arada. Hatice teyzeniz beni ilk gördü, ısınmış zaten ilk gördüğü anda. Ben de onu çok sevdim gerçekten. Ee, daha sonra bana dünür geldi. Babam işte bir araştıralım. Başka köylü olduğu için iyi mi kötü mü insan ister istemez kendi evladını hani e, kötü yerlere vermek istemez. Ben bir mesela oğlan annesi olaraktan bu şekilde düşünüyorum. Eğer kızım olsa daha farklı düşünürüm şu anda. Ama insan o an düşünemiyor. Şu an, o an sen on yedi yaşındasın. Zaten bir çocuksun.
İşte bilmiyorum ya, evliliğin de ne olduğunu bilmiyorsun. Hani evlilik mi evlilik başkaları yapıyor sen de yap. Öyle düşünün yani. İnsan hiçbir şey gözünde gözükmüyor o zaman. Ne evi olmuş, ne arabası olmuş, ne bir şey, sağlık, sıhhat. Öyle söyleyeyim. Zaten yaşadığım yeri de gösterdim sizlere, gelin gittiğim yeri. İşte babamlar sormaya gelmişler dedemle. Daha sonra demişler işte eşimi, eşimden dolayı hiç çalışmaz, kızınızı yakmayın demişler. Ben babamın sözünü dinlemedim, almak istedim eşimi. Hatta bu konuda şiddet bile gördüm babamdan, yani istemediği halde aldım, evlilik yaptım. Neyse uzatmayayım. Daha sonra iki tane oğlan evladım oldu. Ellerinizden öperler. Bir tanesi on üç yaşında, diğeri altı yaşında. E, dört sene kayınvalidem Hatice'nin yanında kaldım. Gayet güzel bir geçimimiz vardı. Sonra ailevi, ailevi işleri oldu. Yani onların kendi problemleri oldu. Görümcemle falan biraz problem yaşadılar. Daha sonra kaynanam Hatice işte psikolojikmen e, herkese uyum sağlayamadı. Biz de yani ister istemez eşim Serkan askere gitti. Askere gittiği zaman benim Ayhan oğlum kucağımdaydı. Bir yaşındaydı. Tecilini, tecil etmiş Serkan askerliğini. Çok zor günlerim geçti. İnanın şimdi böyle iştahlı, cahcahlı olduğuma bakmayın. Ee, hani siz kocamazsınız diye bana yorum geliyor. İnsan o kadar şeyler yaşıyor ki yine de her şeyi deliliğe vuruyor. Öyle söyleyeyim. İnsan hani şu an anlatırken bile duygulanıyor. Ee, Ayhan'ın mesela süt bulamadığım günler oldu Ayhan'a. Ayhan'ı ben çok zor büyüttüm. Ama İbrahim Efe öyle büyümedi. Ee, neyse kusura bakmayın, biraz duygulandım, eskilere gittim. Ee, daha sonra işte süt bulamadığım, bez bulamadığım günlerim oldu Ayhan'ımda. Ama öyle böyle çocuklarım büyüdü. Şimdi Allah şükürler olsun kimseye bir muhtaçlığımız yok. Ee, kendi halimizde yürüyüp gidiyoruz. Öyle işte. <laughs> Daha sonra e, biz kaynanam Hatice ile ayrıldık. Biz e, Demirci'de biraz ev aradık. Demirci'de ev bulması gerçekten mesele. Hani bulamadık. Eşim Serkan'ın da ba- babaannesi aslen Gülpınarlıymış. Ben mesela Demirci'ye nasıl gelin geldiysem Serkan'ın babaannesi de Demirci'ye gelin gelmiş. Yani kayınbabam da bir e, yarı tarafı Gülpınarlı. Aslında yani toprak, aynı köylüyüz. E, sonra Serkan'ın işte Gülpınar'da dayıları, amcaları falan olduğu için oradan bir tane ev tuttuk biz. beş sene Serkan'ın halasının evinde kaldık Gülpınar'da. Yani kalıp da kira falan vermedik, öyle söyleyeyim. Ama bahçeleri vardı. Mesela üç dört dönüm. E, köyde yaşayanlar bilir üç dört dönüm bahçeyi, bağı. Onların e, dallarını ilaçladık, suladık, bahçesini sürdürdük. İşte elimizden geldiğince bağını budadık. Bir şeyler yapmaya çalıştım.
Ben çok e, böyle tarlaya şeye düşkünüm. Eşim de aksine hiç sevmez öyle şeyleri. Toprağı, böyle tarla, bağ işlerinden e, nefret eder kendisi, öyle söyleyeyim. Hiç alışmamış zamanında. Serkan da e, ben kendi ailemi anlatayım, daha sonra eşimin ailesine geçeyim isterseniz. İnsan işte ne anlatayım, hani bir şeyler anlatam anlatamam diye düşünüyor ama inanın yaşadıkları hep birbirine bağlı olduğu için insanın aklına geliyor şimdiki yaşamış gibi. Daha sonra işte e, bizi o evden çıkardılar. Biz başka eve taşındık. Bu sefer de benim akrabaya taşındık. Allah razı olsun Muhtat dayımgile taşındık. Gerçekten bize hiçbir e, kötülükleri dokunmadı. Aksine faydaları bile oldu. Allah herkesten razı olsun. Biz de bakım yapacağız dediler. Onun da bir evin bir oğluydu. Onlar da bakım yaptılar. Hani çıkın dediler. İyi ki de çıkın demişler. Biz bir ev sahibi olduk. Çabaladım. Ben çok çabaladım. Mesela bu e, eve taşındığımızda hiçbir şey yoktu. Ne su ne elektrik. Elektriğimiz hala yok. Komşuda takılı şu an. E, mesela millet evine taşınacağı zaman sevinir. Ben bir geldim böyle her şey berbat. Ne çeşme var, ne su var, ne parke var, ne fayans var. Eskiden de yokmuş. Elmas Hanım sanki eskilerin var mıymış diyeceksiniz ama yani insan ister istemez şimdi on üç sene önce, yani on üç sene önce hiçbir şey yoktu. Ben bir göz odaya gelin gittim. on üç seneden sonra bir ev sahibi olmuşsun. Bu saatten sonra da iyi hayat yaşamak isterim yani. E bana da hak verin. Başkalarının varsa benim de olmasını isterim. Yani bir eksiğim olmadığı için. Oturdum şuraya, bu salona hiç unutmam. Burada bir pirket vardı, ev yapılırken kalmış. Oturdum hünkür hünkür ağladım hiçbir şey yok diye. Rabbim isteyince her şeyi veriyor. Emek vermek lazım her şeye. Hani ben bu e, dişimle tırnağımla yaptırdım evi, öyle söyleyeyim. İnanın amelelik yaptım. E, bu pirketler örülürken çimentosu olsun, pirketi olsun. E, Ali amca vardı seksen yaşlarında. Bizim evi o yaptı. O da ağzında sigara varmış. Ben hiç görmedim. Sigarası falan başıma düşmüş külü. Hiç görmemişsin, başım falan yanacakmış ama insan o sevinçle hani yorulduğunda hissetmiyor. Ev yapması çok güzel duygu. Rabbim herkeslere yaşatsın, versin inşallah. Ee, benim çocukluğum çok güzel bir çocukluğum vardı. Biz işte dört kız bir erkek kardeştik. Çok mutluyduk. Yavan ekmeğimiz bal gibi giderdi. Annem babam sürekli çalışırdı. İnsan e, o günlerini yaşadığı için hani duygulanıyor. Gerçekten ben çok duygusal biriyim. Böyle deli deli güldüğüme bakmayın. Aklıma gelince şu an e, duygulandım işte. Aslında hiç ağlamak gibi bir şeyim yoktu. Böyle çok deli deli anlatayım diyordum sizlere. İnsan ister istemez duygulanıyor tabii. Biz işte e, şeyde Gülpınar'da ben sekiz sene kaldım.
dört sene Demirci'de kaldım. sekiz sene Gülpınar'da kaldım. Orada da hiç boş durmadım. O zaman hiç YouTube kanalım falan yoktu. Temizliğe giderdim. Annem çocuklarımı avdurdu, Leyla annem. Yani Leyla annem bakardı. Ekmek olsun, çapa olsun, temizlik işi olsun. Gülpınar'da temizlik işi bayağı var. Ee, orada yüzde doksanı Almanca olduğu için senede bir defa evlerini temizletirler. Ben de giderdim. İnanın temizliğe gittim. Kendi çamaşır makinemi de, şey bulaşık makinemi de aldım. Ankestramı da aldım. Dipfrizimi de aldım. Hani eşim Serkan eve katkıda bulunduysa ben de onları biriktirdim böyle e, lira lira. İnanın bu eksiğimi gediğimi aldım. Çocuklarımın bazasını aldım. Ben diyorum ya çok evime düşkün bir e, hanımım yani. Bilmiyorum yani başkasında ne varsa benim de onun olsun derim. Ben çok iddiacı birisiyim. Mesela e, hani hep çabayla. Çabalamak çok güzel bir duygu. Allah herkese azim versin. Azmettiğiniz zaman inanın her şeyiniz oluyor. Sonra işte e, bir de eşim tarafını anlatayım. Eşim Hatice teyzenizi biliyorsunuz zaten. Bir de eşi var. Kay, kayınbabam. Serkan bir evin bir oğlu, iki tane de görümcem var. E, bunlar bu böyle yani pek bir dağınık bir ailesi yok yani, zaten öyle. Kendi halimizce yaşayıp gidiyoruz. E, başka ne anlatayım? Ha, YouTube kanalımı anlatacaktım, evet. YouTube'a nasıl başladım? Ben YouTube'un hiç aklımın ucunda yoktu. Biz Cansu Gelin var, Hasan'ın eşi. E, bundan bir sene önce abla dedi, ben Gülpınar'daydım. Herkes YouTube kanalı açır, bir de sen aç dedi. Bana böyle komik geldi. <laughs> Şimdi de gülüyorum. Dedim ki hani YouTube ne, ben neyim, ben yapamam Cansu dedim. Benim internetim yok, telefonum güzel çekmiyor dedim. Olsun abla, bir deneyelim, bir deneyelim. İnanın ben denedim. Cansu benim kameramanımdı ilk zamanlar. Ee, el işiyle başladım. El işi yapmasını çok seviyorum. Ama gözlerim biraz problemli, uzağı görmüyor. Gözlük yazdı doktorum ama doktorum yazdığı gözlüğü de kullanmıyorum. Gitgide ilerliyor. Ee, eskiden biraz daha iyi görüyordum televizyonu. Artık uzağı hiç seçemez oldum, öyle söyleyeyim. Daha sonra işte Cansu Gelin'le biz e, paylaşımlar yaptık, el işi falan. Benim videolarım tutulmadı, el işi videolarım. Ben söylediğim gibi çok azimli bir bayanım. Ben pes etmedim. Hani tutulmadı, boş ver bırakayım demedim. İnanın sekiz ay kimi gördüysem bana abone olun, bana işte kanalım var, destek olun diye. Böyle böyle çabaladım. Hasan kardeşim de dedi ki abla hiç kimseye tenezzül etme. Zamanı geldi mi herkes kendisi kanalını sever, kendisi abone olur dedi. Kardeşim çok haklıymış. Hasan kardeşim bana çok destek verdi. Her konuda Allah ondan razı olsun. Allah dünya durdukça kardeşim Hasan da dursun. İnanın e, hani bir benden beş yaş küçük Hasan kardeşim ama yaş olarak e, hiç önemli değil. Akıl olarak çok akıllı. Hani hepimizi e, akıl olarak el üstünde tutar, öyle söyleyeyim. Hani yaşına göre çok olgun.
Daha sonra ben e, Hatice teyzenizle kekler yaptım. İşte hiç benim aklımın ucunda yok ama ben hani böyle kaynanam Hatice ile biz gülüş, gülmek için bir şeyler yapar, kendi aramızda güleriz. Aslında biz e, çok neşeli bir aileyiz. Hep aile ortamı. Hatta çörek falan yaparken e, videolarda çekiyorum. Çekmediğim zaman da bayağı bir gülüşüyoruz video olmadığı zaman. E, ben sonra daha sonra vloglar, yemekler, işte YouTube'da araştırdım hep. Ne yapayım, nasıl, milletin neyi fazla tutuluyorsa ben de onu yapayım dedim. Yaptım. Allah razı olsun hepinizden. Her birinize çok çok teşekkür ederim. Beni, bana değer verip kanalıma abone olup destek verdiğiniz için, yorumlarınızı bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkürler ederim. Benim e, YouTube kanalım işte sekiz ay sonra bin aboneye ulaştım ben. bin aboneden sonra saat doldurma çabasına düştüm. Saatim bayağı eksikti. İşte e, bin abonem varken galiba iki bin saatim vardı. Ben sürekli canlı yayın yaptım. Hiç e, pes etmedim. Yeri geldiyse evim pasaklı kaldı. Yeri geldiyse yemek yapmadım. İnanın YouTube deyip geçmeyin. Çok zor bir meslek, öyle söyleyeyim. Hani uzaktan nasıl göründü bilmiyorum ama görünüyor. Ee, insan geceleri uykuyu uyuyamıyor. Bugün e, işte bana kim yorum yazmış? Abonem kaç olmuş? Öyle bir sevinçli e, şey, e, bana kim mesaj atmış veya kaç tane abone gelmiş bugün? İnsan uyku uyuyamıyor. Daha sonra e, benim bu işlerimle Hasan kardeşim yine uğraştı. Yine her zaman destekçim oldu. Allah ondan yine razı olsun. Benim AdSense hesabım olsun, YouTube şeyim olsun. Hani ben hiç e, araştırmadım, bir şeylerle uğraşmadım o konuda. Kardeşim Hasan yapıyor bu işi biliyor diye. Hasan kardeşim yaptı, AdSense'mi de gönderdi. Bir ay sonra da benim pinim geldi. Zaten sizlerle de paylaştım. İlk paramı çektim. Kayınvalidem ve kendi annem ile aynı hediye aldım onların ikisine. Hani ben gerçekten başkalarını da sevindirmeyi çok seviyorum. Mesela yaptığım şeyleri paylaşmayı çok seviyorum. Çocuklarımın üstünü başını gördüm. Kıyafet aldım, ayakkabı aldım. Sizlerle de paylaştım. Allah herkeslere versin. İnsanın kendi emeğini e, harcayıp kazanması çok güzel bir duygu. Hele bir de kadınsan, yani ev hanımıysan. E, genelde şöyle değerli izleyicilerim. Mesela ben köyde yaşıyorum. Yine söylüyorum, köy kızıyım. Ama gittiğim yere ayak uydururum. Öyle söyleyeyim. Bu köy hayatı çok farklı bir hayat. Nasıl bir şey? Ee, sen köylüsün yapamazsın, sen şöylesin giyemezsin. Mesela bir pantolon giysen onu laf ediyorlar. Bir ayakkabı giysen şunun ayakkabısına bak. Bir şal yapsan şunun şalına bak. Bir makyaj yapsan makyaj yapmış. Köy yerinde her şey yasak. Aslında yasak denen bir şey yok. Herkes dokuz aylık. Buradan da bunu belirtmek istiyorum. Gerçekten E, köydeki bayanlarımızı kısıtlamayalım. İnsanın canı ne istiyorsa onu yapsın. Gün gelecek mesela e, o makyajda canı istemeyecek, o kıyafet giymeyi de canı istemeyecek. İnsanların canı ne isterken onu yapsın. Buradan da annelere, e, teyzelere, ebelere, dedelere buradan sesleniyorum. Çocuklarınızı kısıtlamayın. İnanın insanın canı isterken yapsın. Zaten herkes e, terbiyelice giyiyor yani. Açık saçık bir yerleri yok. Hani e, giydiklerini de kınamayın. Herkes kendine yakışanı yapar. Öyle söyleyeyim. İnşallah kanalım kapanmazsa e, sonumun yettiği kadar, gücümün yettiği kadar, çoluğumun çocuğumun e, rızkı için gerçekten çabalayacağım. Hani e, insanın hani bir anne olarak çoluğuna çocuğuna istediğini alması çok güzel bir duygu. Ben bunu buradan e, sevinçli bir şekilde anlatıyorum sizlere değerli izleyicilerim. Siz de çok değerlisiniz. Allah hepinizden razı olsun gerçekten. Bana çok destek veren ablalarım var. Erkek kardeşlerim var. Allah hepinizden razı olsun. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir kusurum olduysa affedin. Ee, benden bu kadar. YouTube kanalımı da böylelikle açmış olduk. Allah bana ömür verirse, e, başımıza bir iş gelmezse, ölmez kalırsak videomu devamlı sürekli paylaşmak istiyorum. Üretken bir kadın olarak her gün bir video üreteceğim sizler için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.